Ben Muhammed, MESS Makine Çelik ve Çiftlik Ekipmanlarından. Burada ahır içi ve gübre yönetimi makineleri üretiyoruz çiftçilerimiz için, çiftlik işletmelerimiz için. Burada ahır içi ekipmanlarından durak demiri, yemlik kilidi, buzağı kulübesi, hayvan kaşıma fırçaları, hayvan sulukları, serinletme fanlarını üretiyoruz. Artı olarak gübre yönetiminde gübrenin ahırda en büyük sorun olduğu için çok daha pratik çözümlerle gübre karıştırıcı, gübre pompası ve gübre separatörünü üretiyoruz. Bu makinalarımız aracılığıyla gübreyi komple ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani hiçbir insan gücü kullanılmamış oluyor. Sadece tamamen teknolojik olarak çalıştırılmış oluyor. Burada yemlik kilitlerimiz hayvanların adaletli yem yemesini sağlar. Çiftliklere çok önemli bir yere sahiptir. Durak demirleri hayvanların birbirini rahatsız etmeden rahat bir şekilde geviş getirmesini sağlar. Çift katmanlı yatağımız zaten başlı başına çok çok özel bir ürün. Hayvan burada hiçbir şekilde ayak hastalıklarına, meme hastalıklarına yakalanamaz. Hayvan suluklarımız otomatik olduğundan dolayı hiçbir şekilde su sorunu yaşanmaz. İçtikçe kendi kendini doldurur. Artı olarak da devirmeli olma özelliği sebebiyle de kolay bir şekilde temizliği sağlanır. Mıknatıslı fanımız da yerli üretim, kendi üretimimiz. Bu fanımız da biz burada komple redüktörü ortadan kaldırmış olduk. Redüktörsüz bir şekilde mıknatıs aracılığıyla 220 volt enerjiyle biz bunu 90 devire kadar çeviriyoruz ve hayvanlarımıza daha serin, daha güzel bir ortam sağlamış oluyoruz. Bu nedenle hayvanımız da mutlu oluyor, ineklerimiz mutlu oluyor, süt verimliliği, et verimliliği yükselmiş oluyor. Çiftçilerimiz de süt verimliliği arttığından dolayı mutlu olmuş oluyor.
İhraç ediyor musunuz?
Evet, ihracımız mevcuttur. Romanya, Özbekistan, Cezayir, Azerbaycan gibi ülkelere bütün ürünlerimiz olmak üzere bütün ülkelere ihracatımız vardır.
Fanın fiyatı nedir onu da soralım.
Fanın fiyatı 50-55 bandında, montaj dahil fiyat. Çok da rağbet gören bir fanımız. Son bir yıldır piyasaya sürdük biz bu fanımızı. Fiyatlarımız piyasaya göre de uygundur ve ürünümüz de çok kalitelidir.